Çocuklar yapsın pideye düşün.
Bunlar hızlı hızlı yapınca tabii.
Bunları yap.
Yayınlanacak.
Eyüp değil mi?
Evet.
Kahverengi. Turuncu boyayayım.
Kahverengi yok. Turuncuyu vereyim.
O neymiş? Ama hepsini aynı rengi boyamadık.
Çok tatlısın bu.
Çizgi çizgi.
İlk defa mı?
İlk defa geldik.
Sağ olsun.
Ama workshop bir günlük.
Evet, workshop bir günlük.
Biz hazırlıyoruz tabletini.
Evet. Anne çocuk okul tatili ya. Dedik bu okul tatili.
Ya. Benzetiyorlar.
Benzetiyorlar aslında ama o da onun oğlu.
O da hanımın oğlu. Çok tatlı. Baksana nasıl yaptı benim oğlum.
Gözde Hanım sitemizde komşumuz.
Çok güzel olmuş.
Devam ediyor. Yani hoca da olsunuz yeni şeyler çıkıyor, ürünler çıkıyor. Yani bir ki önü açık bir şey. Evet. Yeni teknikler çıkıyor. Çini tabanlı.
Ben yolluyor bazen psikolog arkadaşım var.
İsterseniz buyurun inelim.
Hastalarından yönlendir.
Yakayım şöyle bir iki tane de.
Oo, her yerde çiniler var.
<laughs> Yok, sergi salonu gibi durmuyoruz normal değil mi? Ya orası durabilir aslında. <laughs> Sonsuzluk, Türk bayrağı. Avustralya'ya gidecek onlar, sipariş.
Hmm.
Onları da bojure. Bu da Eyüp Sultan Türbesi'ndeki Çini sanatçısıyım.
Şey yapabilir misiniz?
Çini ile uğraşıyoruz.
Peki ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Aslında meslek lisesinden mezunum. Fakat uzun yıllar ara vermiştim. 6 sene oluyor, geriye dönüş yaptım. Önce İSMEK kurslarıyla başladım. İSMEK'ten kapanınca İSMEK'ler, Eyüp Belediyesi'nin bize fırsat tanımasıyla Zal Mahmut Paşa'da ve Sertarikzade'deki kurslara katılmaya başladım.
Peki Eyüpsultan Belediyesi'nin bu çini kurslarıyla yollarınız nasıl kesişti?
Arkadaşım vasıtasıyla duydum Sertarik'te kursun açıldığını. Hemen kayıt olduk. Bir imtihana girdik. İmtihanda başarınca hoca bizi aldı. O zamandan beri de önce hocayla devam ettik. Sonra Zal Mahmut Paşa'da olaya devam ettik. Böyle sonra kendimizi geliştirdik tabii anne kız.
Oraya geleceğim. Ne kadar eğitim aldınız Eyüpsultan Belediyesi'nde?
Eyüpsultan Belediyesi'nden 3 sene aldık. 3 sene aldık eğitim.
Araya çünkü pandemi girdi. Pandemi yüzünden kurslar kapandı. O arada kurs kapandı. Sonra tekrar kurslar açılınca yeniden kurs başlamış olduk. Öyle bir arada bir duraksamalar oldu ama biz Zal Mahmut Paşa'da özel olarak devam ettik bu sefer. Ara vermedik yani.
Şimdi Eyüpsultan Belediyesi'nde kurs gördünüz ve artık bu aldığınız kurslardan bir para kazanıyorsunuz.
Evet.
Bir kadın olarak nasıl hayatınız değişti?
Tabii ki insanın kendisinin para kazanması güzel bir şey. Artı ayaklarının <laughs> üstüne daha sıkı basıyorsun. Kendinize daha güven duygusu geliyor. Ama bu arada tabii ki en büyük destekçim kızım. Kızım sayesinde onun fikirleri bana daha yön veriyor. Anne kız.
Satışlarınızı nerede gerçekleştiriyorsunuz?
Instagram'dan da yapıyoruz. Tanıdıklarımız vasıtasıyla da eş dost sayesinde birbirlerine veya alan daha evvel alanlar da tavsiyede bulunuyor arkadaşlarına. O şekilde.
Peki sizi tanıyalım.
Ben de Tuğba Ünlü kızıyım.
Anne kız bu işi yapıyorsunuz ve bugün de yukarıda bir workshop eğitiminiz vardı.
Evet. Evet, anne çocuk workshop'u yaptık.
Bu eğitimlerden bahsedelim sizinle de. Siz de aynı şekilde annenizle birlikte mi eğitim aldınız?
Hı hı.
O eğitimlerden kısaca bahsedin.
Evet, annem benden bir yıl önce başladı. Ben de onun ardından başladım eğitimlere. Benim de işte yaklaşık 4 sene oldu. Özel eğitimler de aldık.
Hı hı.
Şimdi böyle işte eğitim veriyoruz, workshoplar yapıyoruz.
Hı hı. Peki size nasıl ulaşıyor buraya gelmek isteyenler?
Instagram'dan yazıyorlar ya da tanıdık vasıtasıyla işte. Hep internet falan. Hı hı, aynen.
Instagram adresinizi de söyleyebilirsiniz.
Çini Cafe by Füjen Tuğba.
Hı hı.
Hı hı.
Peki Eyüpsultan Belediyesi'nin kurslarından nasıl faydalandınız? Nasıl yararlı oldu mu sizin için? Yani hayatınız nasıl değişti?
Tabii ki ben hiç bilmiyordum yani sıfırdan girdim. Annemin altyapısı vardı tabii ki. Ben sıfırdan girdim. Şu ana gelmemdeki şey Eyüpsultan kursları oldu tabii ki.
Hı hı. Peki buradan belediye başkanına bir teşekkür etmek ister misiniz? Kadınlar için böyle fırsatlar sunduğu için.
Tabii ki çok teşekkür ederiz Deniz Bey'e.
Çini Kafe Füjen Tuğba adına Deniz Köken'e ve ekibine ve Sertarik'teki bize ders veren hocalarımızın hepsine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emeği geçen, üstümüzde emeği olan bütün hocalara teşekkürlerimizi sunarız. Belediye başkanımıza özellikle. Rukiye Çağlayan biliyor orada beni.
Ondan aldım.
Yani kadınlar var da böyle bizim gibi bu kadar çalışan yok.
Yapıyorlar da bu kadar. Ha, biz festivallere falan çok katılıyoruz.
Biz festivallere falan katılıyoruz. Hiç onları bahsetmedik, akıl etmedik.
Evet, onlardan bahsetmediniz de çok uzun o zaten onların hepsini.
Demedim festivallere.
O açı çok güzel abi.
Instagram'dan.
Karadenizli misin?
Ben mi?
K ile mi?
Evet.
K ile.
Aydın.
Çini Kafe
Haydi.
Nazilli.
Ha.
Siz nerelisiniz?
by Füjen Tuğba diye.
Ü'sü yok.
Yok.
Fujen Tuğba.
Hı hı. Instagram'a.
Instagram.
Sizin basından şeyde
Oradan satışları oradan yapıyorsunuz.
Satışları oradan yapıyorum.
Serdar var.
Duruyor.
Duruyor duruyor.
Allah Allah, bak Serdar'a söylesenize beni.
Okey.
Elimde büyüdü dermişim. <laughs> Hakikaten.
Serdar abi nereden tanıyorsun?
De iş bulanlarla falan. Bu tarz.
Yavaş. Duruyoruz bir de.
Teşekkür.